Merhaba arkadaşlar, herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Bugün eğitim hikayeleri için bir video çekmeyi deneyeceğiz. Bu çekeceğimiz videoda arkadaşlar öncelikle bir ne yapıyoruz? Bir slide, bir hikaye ile başlıyoruz. Burada arkadaşlar çıkarılacak büyük dersler var. Bu dersleri almamız için hikayeler birer bahanedir, birer e, unutulmayacak metafordur. O yüzden ne kadar çok hikaye bilirsek e, anlatımlarımız, hayatımızı etkileme biçimleri o kadar fazla olur. Şimdi yaşlı Kızılderili kulübenin önünde oturuyor. Yanında da siyah beyaz iki tane köpeği var. Torunu yanına geliyor. Torunu e, bunların siyah beyaz olmasını merak ediyor. E, soruyor, e, niye iki köpeğin var? Niye biri siyah biri beyaz, başka renk değil, bir tane yetmiyor mu gibisinden dedesiyle sohbete girişiyor, sohbet ediyor. Dedesi diyor, onlar benim için birer simgedir diyor. Hmm, neyin simgesi diyor? İyilik ile kötülüğün simgesi diyor. Yani nasıl simge diyor? İşte biri iyiliği temsil ediyor, biri kötülüğü temsil ediyor diyor. Peki diyor, bu iyilikle kötülük simgesinde diyor, e, hangisi acaba mücadeleyi kazanır diyor. Yani ben diyor, yaşlı dede diyor ki ben hangisini iyi beslersem o kazanır diyor. Şimdi arkadaşlar yani çok basit bir hikaye. Ee, çok e, tabi böyle resim de gözümüzün önüne geldiği zaman kalıcı bir hafız, hafızamızda kalıcı bir yer ediniyor. Şimdi e, düşünün, biri siyah biri beyaz. Siz siyahı aç bırakırsanız, beyaza bol et verirseniz, beslerseniz tabii ki beyaz güçlenir ve siyahı yener. Ya da tam tersi yaparsanız e, bu sefer siyahı yener. Dolayısıyla arkadaşlar burada hayatın her alanına e, uyarlayabileceğimiz bir hikaye var. Örneğin tembellik, çalışkanlık. Yani sürekli bir alıştırma yapmaya başladığımız zaman, sürekli çalışmaya başladığımız zaman çalışkanlık yönümüz gelişir. Ama onu boş ver, bunu yapamam, şunu boş ver dediğimiz zaman tembellik yönümüz gelişir. Zamanla böyle hiçbir şey yapamaz duruma geliriz. Dil öğrenmek istersek işte her gün beş on kelime öğrenirsek, üç beş cümleyi defterimize yazıp bunu pratikte dökersek, her gün e, dille ilgili işte bir şeyler öğrenirsek üç beş yıl sonra dili öğrendiğimizi göreceğiz. Ama ya dil öğrenmek zormuş, kim uğraşacak dersek dil öğrenmemiş oluruz. Derslere de aynısı arkadaşlar. Türkçe, matematik, fen, sosyal, İngilizce Fark etmiyor. Ee, azar azar her gün bir konuyu tekrarlarsak, her gün o konuyla ilgili farklı kaynakları dinlersek, farklı e, videolar izlersek artık bütün dersleri, yani bir öğrencinin bugün başarılı olmaması için hiçbir bahanesi yok. Yeter ki e, sınırsız bir interneti olsun ve bu internete ulaşacak telefon, tablet, bilgisayar gibi bir e, elektronik cihazı olsun. Bu olduğu zaman e, dersler YouTube'da anlatılıyor. Türkçe dersleri, işte matematik, İngilizce, ne öğrenirseniz, ne öğrenmek istiyorsanız binlerce, milyonlarca video var. Bunları izleye izleye her gün bilmiyorum dediğin konu, zor dediğin konuyu bile öğrenirsin, başarırsın ve Türkiye'de derece yaparsın. Bununla ilgili şimdi önemli kişilerin hayatına da değineceğiz. Hobi de böyledir. Satranç oynamak da böyle, saz çalmak böyle, bir spor dalında kendini geliştirmek de böyle, kariyer de böyle. Yani iyi bir meslek sahibi olmak istiyorsanız, mesleğinde yükselmek istiyorsanız, mesleğin her şeyini öğrendiği zaman tabii ki e, orada yükselirsin, orada başarılı olursun. E, yatırım yapmak da böyle bir şey, para kazanmak da böyle bir şey, girişimci olmak da böyle bir şey. Yani ne yapmamız lazım? Nasıl ki Kızılderili e, dede hangisinin kazanmasını istiyorsa, her gün onu daha fazla besleyince o kazanıyorsa, biz de mutlaka bir hedefimiz olmalı ve o hedefi kazanmak için, e, o hedefe ulaşmak için her gün bir şeyler yaparsak, o yönümüzü beslersek o konuda başarılı olacağımız aşikardır. Bu ne olabilir? Cenneti kazanmak istiyorsan tabii ki Allah'ın rızasını kazanacak davranışlarını çoğaltmak gibi bir hedef olabilir. Bunun için işte Kur'an okunur, peygamberin hayatı öğrenilir filan. Bunlarla ilgili araştırma yapılır, video izlenir, değil mi? Kitap okunur. Böylece Allah'ın rızasını nasıl kazanacağını her gün o konuda biraz daha bilginin üstüne bilgi katmış olursun. Veya ailenin gurur duyacağı bir evlat olmak için e, abi seni iki dakika sonra arayayım mı? Bir çekim yapıyorum. Tamam abi. Ee, ailenin gurur duyacağı bir evlat olmak için anne babaların beklentisi ne? Ona göre ne yapabilirsin? Ee, o anlamda bir iki saat harcarsan, düşünürsen orada başarılı olup ailenin gurur duyacağı bir e, çocuk olabilirsin. İşini severek yapan bir insan mı olmak istiyorsun? Bu yüzden ne yapman lazım? Elbette ki e, Sevdiğin işi yapman gerekiyor ki hayat e, bir tatil havasından geçsin. Yoksa sevmediğin işi yaparsan tabii ki e, zaman geçmez. Tabii ki e, sıkıcı olur. Hayat çekilmez olur. O yüzden sev, e, severek yapacağın bir işi bulmak için ve onu orada başarılı olmak için, orada devam etmek için kendini geliştirmen gerekiyor. Tabii iyi bir vatandaş, iyi bir komşu, iyi bir eş, iyi bir çocuk olmak için de yine iletişim kitapları okunabilir. Ne bileyim, bazı konularda ihtiyaç duyduğun bilgilere YouTube'da, kitaplarda ulaşabilirsin. Abi bütün bunların yanında ben bir hiç olmak istiyorum. Bunlarla hiç alakam yok. Bana ne? Onlar benim memnun etsin diğer bir gençlik de var. O yüzden arkadaşlar böyle diyen bir gençliğin kendine de faydası olmaz. O zaman onları da kimse takmaz. Senin kimseye faydan yoksa kimseden de o zaman bir şey beklememen lazım, değil mi? Böyle bencil, sadece kendini düşünen bireylerden oluşan toplumlarda da yardımlaşma e, maalesef hayat e, dümdüz bir yol, dümdüz bir şekilde gitmiyor. Herkesin düşüp kalktığı oluyor, hasta olduğu oluyor, yardıma ihtiyaç duyduğu oluyor, e, işbirliğine ihtiyaç duyduğu oluyor. O yüzden böyle zamanlarda yalnız kalan insanlar, bencillik, daha öncesinden bencillik yapmış olan insanlar e, yalnız kalır, yardım görmez ve e, psikolojik olarak yıpranır. E, günümüzde e, bu kapitalizmin, bencilliğin, aslında kapitalizm bencilliğin e, tezahürüdür. Kapitalizmin üst seviye olduğu e, toplumlarda e, insanlar yalnızlaşıyor, e, depresyona giriyor, intiharlara girişiyor. E, çevresi olan, dediğim gibi e, sosyal olan, başkalarını düşünerek hareket eden insanlarsa daha kolay başarılı oluyorlar. Konfüçyüs o yüzden ne demiş arkadaşlar? Sevdiğin işi yaparsan hayatta bir gün bile çalışmamış olursun. E, dolayısıyla e, hayat tatil gibi geçer diyor. Yavaş yavaş da olsa diyor bir işi sürdürdüğün zaman diyor orada başarılı olursun. Ee, üç büyük tehlike: akıllı insanların duygusuz oluşu, duygulu insanların etkisiz oluşu ve etkili insanların akılsız oluşu. İşte böyle toplumlar e, maalesef e, kin, nefret, bencillik, yalnızlık duyguları gelişir ve bu toplumlarda insanlar mutsuz olur. E, bunun tersi olan toplumlarda ise herkes mutlu olur. Bir yerde küçük insanların büyük gölgeleri varsa o yerde güneş batıyor demektir. Tabi yine somutlaştırma yapmış. E, işte e, bencil olan, kötü olan insanlar yönetime, liderliğe ön tarafa çıktığı zaman ne oluyor? O toplumda e, Artık o dediğimiz kötü kaos toplumu oluyor ve kimse mutlu olmuyor. Bildiğini bilenin arkasından gidiniz. E, bildiğini bilmeyeni uyandırınız. Bilmediğini bilene öğretiniz. Bilmediğini bilmeyenden kaçınınız. Yani bir insan bilmediği halde e, bunun da farkında değilse onun kimseye faydası yok. Yani bu anlamda arkadaşlar kendimize e, ne yapmamız lazım? E, örnek biyografi hayatlar edinmemiz lazım. Örneğin Hüseyin Özer, kimsesi yok e, açıkçası. E, sokaklarda büyümüş. Sonra İngiltere'ye gitmiş. Şu an milyon dolarlık servete sahip. İşte o anlattığımız özelliklere, yani meslek olarak, dil olarak, yardımseverlik olarak, dürüstlük olarak e, iyi yönlerini beslediği için çok başarılı olmuş ve örnek bir vatandaş olmuş. İngiltere'den şövalye, şövalyelik mi, kontluk mu? Şunu bir e, açıp öğrenirsiniz arkadaşlar. E, derecesi alacak kadar e, başarılı olmuş bir insan. Kimsesi yokken, kimse elinden tutmadan bunları yapabiliyorsa e, bu işte e, bizim de istersek e, erken yaşlarında hedefimize güzel meslekler, güzel idealler koyarsak başarılı olacağımızı gösteriyor. Her şey okul değil. Ee, okul okuyup da e, böyle başarılara imza atamayan, üç üniversite bitiren bir sürü insan var. Hiç okula gitmeden sadece kendini e, hikayede olduğu gibi geliştiren, iyi yönlerini besleyen bir vatandaşın nasıl başarılı olduğunu öğrenmek istiyorsanız YouTube'a yazın Hüseyin Özer, hayatını öğrenin. Sıfırdan zirveye gitmiş, milyon dolarlık servet sahibi olmuş. Kemal Şahin de arkadaşlar e, kitap okuyarak kendini geliştiriyor. E, o bahsettiğimiz kişisel yönlerini besliyor. Ondan sonra bin dokuz yüz seksenlerde Almanya'da küçük bir hediyelik dükkan açarken daha sonra bugün on beş bin, burada tabii bu eski yüklenmeler, e, bu bilgiler. E, bugün bir milyar dolarlık ciroya ulaşmış diyorlar. Ama belki şu an iki milyara da ulaşmıştır. E, on beş bin kişiye iş veriyor. E, yüzlerce firması var. Bir sürü şey başarmış. Yani okuduğu meteoroloji alanında çalışmamış, ticarette e, zirve yapmış bir insan. Kemal Şahin yazın YouTube'a arkadaşlar. Kemal Şahin'le ilgili videoları izleyin. Dolayısıyla mesela bu adam da e, şey yapmış, e, zor günler yaşamış ama daha sonra marketing sistemiyle başarılı olmuş. Bu şekilde YouTube'da yüzlerce, binlerce insanın hayatını öğrenebilirsiniz. Hepsinin ortak noktası işte e, bir hedeflerin olması ve o hedeflerine ulaşmak için iyi yönlerini geliştirmek için çalışmaları, alın teri, akıl teri dökmeleridir.
Umarım bu hikaye size de bir e, fikir verir. Siz de ne başarmak istiyorsanız o başarmak istediğiniz hedefe ulaşmak için ufak ufak çalışırsınız ve o hedefinize ulaşıp mutlu olursunuz. İzlediğiniz için sağ olun, var olun. Beğenip abone olmayı unutmayın.